Hı hı.
Aerobik ve pilates hocamız Tuğçe Hanım.
Merhaba, merhabalar.
Salonumuzdan verimli faydalanıyoruz açıkçası.
Daha genişletilemez mi burası? Genişletilebilir aslında.
Teraslar kapatılabilir.
Aha. Biraz daha fiziki şartları iyileştirebiliriz.
Yani <laughs> yıllardır beklediğimiz haberi verdi başkanım.
Evet. Kolay gelsin.
Geldiniz.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, buyurun.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Takım takı tasarım kursumuz.
Peki. Hı hı.
Hem boncuklarla hem iplerle farklı çeşitlerde takı tasarım yapıyoruz. Her yaştan öğrencilerimiz var.
En verimli sınıflarımızdan biri el sanatları sınıfımız.
Güzel güzel. Hı hı.
Çünkü ürünleri gerçekten çok güzel. Gördüğünüz bütün ürünler kendi el emeği eserleri. Bizim kurs merkezleri içinde de amigurumi sanatını en güzel yapan ekip diyebilirim size.
Hı hı.
Talep ettiği ve genelde kooperatiflerden talep ettiği çantalar.
Elimizde şu anda kalmadı da.
Tabii burada ne oluyor? 200 lira yaptığı giymiş olanı verelim başkanım.
Heh.
<laughs>
Ha, böyle tam. Ne güzel ya. Vallahi güzel şeyler bunlar.
İlmek ilmek.
İşte emek var, özveri var.
Evet. Evet.
En büyüğümüz de Fatma abla. 67 yaşında.
Maşallah. Allah sağlıklı ömürler versin hepinize. Emeklerinize sağlık. Ne güzel. Ne yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi kesme tekniğini öğreniyoruz başkanım ama daha yeniyiz tabii. Yeni başladık. Hocamızın eşliğinde inşallah güzel işler yapacağız.
İnşallah. Ne güzel.
Merhabalar başkanım.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Hocamız Fulya Hanım, aşçı pastacılık hocamız.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Yeni başladık bu grubumuzla. Daha ilk haftamız.
Şu an kesim tekniğinden bahsediyor arkadaş.
Evet, kesme tekniklerinden <laughs> başladık.
Ne güzel. Merhaba tekrardan. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Ne diyorduk? Resim çekilirken.
Hadi bir de el sallayın bize. Çocuklar el sallayın. El sallayın.